Anaerkil dönemde ortaya çıkan Mez Guashe, ormanların ve avcıların tanrıçasıdır. Mez orman, Guashe hanım, prenses kelimelerinden oluşur. Meyveler ve yenilebilir otlar onun hizmetindedir. Yağmur yağması için onun adına söylenen şarkılar, Mezguaşe'nin bütün bitkilerin efendisi olduğunun işaretidir. Bitkilerin, ormanda büyüyen yabani meyvelerin ve ormanın efendisi Mez Guashe, zamanla ormanda yaşayan diğer canlıların da efendisi olmuştur. Bu şekilde Mez Guashe, avcıların da tanrısı haline gelmiştir. Mez Guashe ile ilgili farklı görüşler de vardır. Mez Guashe adı mez orman kelimesinden değil, maze, ay kelimesinden türemiş olduğu ve göksel tanrıçalardan biri olduğuna inananlar da vardır. Mazeguaşe'nin görevi, yıldırım tanrısı Şible'nin görevine benzer. Göksel tanrıça Mazeguaşe, Gürcülerin göksel tanrıçası Mzakali gibi bir tanrıça şeklinde var olmuş olabilir. Ancak bundan Çerkeslerin orman ve av tanrıçalarına sahip olmadıkları anlaşılmamalıdır. Mitolojide ve destanlarda çok fazla karşımıza çıkmasa da, Çerkeslerde işlevleri adlarıyla birlikte anılan pek çok başka tanrıça da bulunur. Hiyade Guaşe, Psitho Guaşe, Jiguaşe bunlardan bazılarıdır. Mez Guashe adı da bu adlar gibidir ve ormanda yetişen bitkilerin ve ormanda yaşayan canlıların tanrıçasıdır. Aradan uzun bir zaman geçip ataerkil düzen hakim olduktan sonra Mezguaşe'nin yerini Mezıtha almıştır. Mezıtha, ormanların ve avcıların tanrısıdır. Çerkeslerin yaşamlarında avcılığın önemi büyüktür. Arkeologların bulguları eski çağlardan bu yana Kuzey Kafkasya'da avcılığın bir geçim kaynağı olduğu ve insanların bu konuda oldukça ustalaştıklarını göstermektedir. Etnograflar Çerkeslerin usta avcılar olduklarından bahsederler. Avcılık önemli bir uğraş olduğundan avcılıkla bağlantılı pek çok gelenek de ortaya çıkmıştır. Öyle ki avcıların avcı dili olarak adlandırılan kendilerine has bir dilleri dahi olmuştur. Aynı şekilde şapsığlar avlarını kaçırdıklarında silahlarına göz değdiğini söyler ve silahlarının namlusuna kızgın iğne atarak diğer ucundan çıkarırlardı. Üç kez bunu yaptıktan sonra kimin gözü değmişse belasını bulması için beddua ederlerdi. Tsukule adlı çocuk hikayesinde Tsukule'nin okunun kimi zaman yedi nehir, kimi zaman da büyük bir kartalın yedi günde aşamayacağı mesafeyi aştığı anlatılır. Nartlar da usta avcılardır. Sosruko ve Batınoko birbirleriyle rekabet içinde bir tilkiye ok atarlar ve biri sol gözünden, diğeri de sağ gözünden hayvanı vurur.
Çerkesler avcılığın Mezıtha kontrolünde olduğuna ve ondan habersiz hiçbir şey avlanamayacağına inanırlardı. Avladıkları her şeyin Mezıtha'nın bir lütfu olduğuna inanırlardı. Pşişezıtha şarkısında Mezıtha'nın usta bir avcı olduğu, bir ili eline alabilecek kadar iri olduğu söylenir. Ona iğdiş edilmiş koç kurban edilir ve kendisine de Thamedej diye hitap edilirdi. Mezıtha'nın zoomorfik özellikleri vardır ve yaban domuzunun sırtında avlanır. Yine de Mezıtha daha çok insani özelliklere sahiptir ve bir erkek şeklinde tasvir edilir. Ayrıca bir de eşi vardır. Mezıtha'ya Nart destanında da sık rastlanır. Tanrıların Oşhemahua'da yaptıkları şölenlere katılır ve Nartlar zaman zaman ona dua ederlerdi. Avcıların tanrısı ilk olarak Mezguaşe şeklinde tanrıça olarak ortaya çıkmıştır. Ataerkil yapı hakim olduktan sonra Mezguaşe karakteri erkeğe dönüşerek Mezıtha olmuştur. Sonraki dönemlerde toplumsal yaşam değişip geliştikçe Mezıtha karakteri zayıflayarak Mezıtl şeklini almış ve tanrısal özelliklerini de kaybetmiştir. Yine de bu Mezıtha'nın insanların yaşamından tamamen silindiği anlamına gelmeyip Mezıtha ve Mezıtl bir arada Çerkeslerin düşünce yapısındaki yerini korumuştur. Mezıtha tanrısal özelliklerini korumaya devam ederken Mezıtl insanları korkutan ve onlara zarar veren bir yaratığa dönüşmüştür. Ali Şocensuk'un Kambot ile Latsa adlı şiirinde Kambot öldükten sonra onun anısını koruyacağına söz veren Latsa, Mezıtha'ya şöyle yalvarır. İkinci bir el tutmamı Mezıtha bana nasip etmesin. Abhaz mitolojisinde Mezıtha'ya benzer Ajueips bulunur. Sıradaki hikayemizde görüşmek üzere. Uzun şavuşt.